Evet, şimdi Sarp Gümrük Kapısı'na geldik. Yani müthiş bir road trip arkadaşlar. Müthiş bir gezi planı. Artvin Rize Havalimanı'na iniyorsunuz. Eko'dan, Eko Auto'dan aracınızı kiralıyorsunuz. iki saatlik bir mesafeyle, çok güzel yollar bu arada. iki şerit, üç şerit basıp geliyorsunuz. Aracınızı bu arada e, ilk girişte bir yer var. Burayı dönün. Hemen solda bir otopark var. Fiyatlar yarı yarıya. Bir gün aracınızı bıraktığınızda iki yüz elli T L ödüyorsunuz. Oradakiler de dört yüz elli T L ödüyorsunuz. Bu da hayat kurtaran bir bilgi. Biz şimdi bir buçuk iki sene önce araçla geçmiş, geçmiştik Sarp sınır kapısından. Onun videosunu çekmiştim. Yine onu açıklamalara da bırakırım. Şimdi yaya olarak geçeceğiz. Aracımız yok. Kiralık araçla bu arada Sarp Gümrük Kapısı'ndan Batum'a, Gürcistan'a geçiş yapamıyorsunuz. Bu çok önemli bir bilgi. Kiralık araçlarla asla giriş yapılamıyor. Aracının kendi üzerinize olması gerekiyor. Diyelim araç babanızın üzerine ama babanızın arabasıyla geldiniz, yine giremiyorsunuz. Şimdi biz yaya olarak giriş yapacağız. Yine çıktıktan sonra da yaya olarak geçiş sürecini anlatacağım size. Şimdi giden yolcu diyor. Giden yolcudan giriş yapıyoruz. Araçla gidiyor olsaydınız da şuradan tırların olduğu yerden giriyordunuz. Şuradan geliyorsunuz. Buradan direkt geçiyorsunuz. Giden yolcu diyor. Buradan girelim bakalım. Burada da bu arada İş Bankası'nın bankamatiği var.
Evet, sigara
Ne? Evet.